Arkadaşlar, çok sövmüşsünüz bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçen haftalar itibariyle yeni bir uygulama başladı. Önceden siz T C'nizi veriyordunuz. Hangi ilacı kullandığınızı, raporunuzun ne zaman bittiğini veya raporunuzun çıkıp çıkmadığını veya hangi ilacı kaç miligram kullandığınızı veya o ilaçla ilgili başka bir ilaç kullanmanız veya takviye kullanmanız durumunda nelere dikkat etmeniz gerektiğini sadece T C'nizi girip görebiliyorduk. Artık bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Bu kişisel verilerin korunması kanunu gereği kişinin reçetesi yoksa kesinlikle yasaklanmış bir durum. Yani ben sizin T C'nizi girip sizin ilaç bilgilerinizi, muayene bilgilerinizi veya rapor bilgilerinizi görüntüleyemiyorum. O yüzden geçen haftadan itibaren her üç kişiden ikisi bize sövmekle meşgul. Fakat takdir edersiniz ki bu bizimle ilgili olan bir durum değil. Kişisel verilerin korunma kanunu gereği eğer bir şikayetiniz varsa bunu bildirmeniz gereken yer kesinlikle bizler, yani eczacılar değiliz. Hoşçakalın.